Merhaba arkadaşlar. Erken kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Demet Özdemir'in hayatı ve kariyerini sizler için paylaşmak istiyorum. Demet Özdemir 26 Şubat 1992'de Üçüncü çocuklu yani üç çocuklu bir ailenin en küçüğü olarak Kocaeli'de doğdu. Annesi Bulgaristan göçmenlidir. Annesi ve babası ayrıldığı için annesi ve ablasıyla İstanbul'a taşındı. Özdemir bir röportajda babasıyla ilişkisi üzerine yıllarca görüşmedik ama kısa süre önce barıştık. Fakat hiçbir zaman bizden nefret ettiğini ya da sevmediğini düşünmedim. Sadece çok inatçıdır dedi. Bingy'e performanslarında eşlik eden dans sanatçıları ekibinde yer almış ve daha sonra Efes Kızları kadrosunda dans performansı sergilemeye başlamıştır. 2011 2013 yıllar arasında stüdyo oyuncularında yürütülen eğitimlerde katılarak e, iki yıl boyunca oyunculuk eğitimi aldı. Çok güzel oyunculuk eğitimi ve güzel dans hocasıdır. Sizler için de en güzel toplayıp sizler için paylaştım. Hoşçakalın.